Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere prototip olarak hazırladığım tüfek sıfırlama lazerini sunmuş oluyorum arkadaşlar. Ben bunu YouTube'da bir arkadaşla daha görmüştüm. Onların da onun da eline sağlık. Biraz ondan esinlendim ve biraz nasıl yapılacağını anlatmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar, silah sıfırlama lazeri piyasada satılıyor. Daha güzel işte pirinç oyma tornadan çıkmış birebir olarak satılıyor. Bunun fiyatı ise bin üç yüz bin beş yüz işte kalibresine göre değişiyor. Ben bunu nasıl uygun maliyetli yaparım? Sonuçta sürekli bu iş sürekli silah sıfırlayan biri değil. Bir tane tüfeğim var. Bir kere ayarlasam bana yetmiş oluyor. Onu da niye için alıyorum? REDDOOD aldım bir tane. REDDOOD veya dürbün sıfırlamak için aslında bu kullanılıyor. Bunun lazer ayarı kullanılıyor. Onun dışında zaten gerekmiyor. Aslında bir de en büyük amacı, bunun bir de en büyük amacı şeydir. E, mermiden tasarruf, fişekten tasarruf. Bildiğiniz gibi fişekler çok pahalandı arkadaşlar. Bir kutu fişek dört yüz lira. Yani bir sıfırlama atışında belki de üç kutu fişek harcayacaksınız. bin beş yüz lira. Yani aslında mantıken o sıfırlama lazerini de alabilirsiniz. Öyle harcadığınız olarak bak, fişek sayısı ve maliyet olarak hesapladığınız zaman. Ama böyle bir şey de elinizden geliyorsa yapabilirsiniz. Bir tane benim tüfeğim yirmi kalibre. yirmi kalibrenin boş kavanı arkadaşlar. Boş kovan. Bunun, e, ben bunu hazırladım. Hazırlarken videosunu çekmeye gerek duymadım. Çünkü çok basit. E, şu arka taraftaki kapsülü arkadaşlar.
Evet, şimdi tekrar gelelim buna.
Çıkarıyoruz.
Bunu nasıl yapıyoruz? Dediğim gibi burayı kapsülü çıkartıyoruz. L E D diyotu buraya koyuyoruz arkadaşlar. Ve bunu ben çıkmasın diye sıcak silikonla sabitledim. Bir artı eksi ucu var zaten. Bir tarafın artı bir tarafın eksi veriyorsunuz. Ben beş voltluk olanı aldım. beş voltluk olanı aldığım için e, ister beş voltluk pil ister şöyle dokuz voltluk pillerle bunun şeyini yakıyorsunuz. İçi lazer yanmış oluyor. Herhangi bir devre gerektirmiyor. Peki hocam bu nasıl merkezlenecek? Sen bunu yaptın diyorsan arkadaşlar aslında olay burada başlıyor. Şu lazerin şeyi tamamen merkez çapa denk geldiği için en ufak bir esneme yok. Yani direkt aslında kurşunun tam orta merkezini sıfırlamış oluyor. Bundan dolayı bu bence faydalı oldu. Şimdi size e, bu prototip olduğu için şu tarafına bir aparat takmadım. Aparat tak-, takmadığım için de şu anda sadece telleri tutturma yöntemiyle yapacağım. Ben bunu şimdi prototipin hazırladıktan sonra daha profesyonel bir şekilde hazırlayacağım. Biraz ince tel yapacağım buraya. Hazır bir şekilde çantamda duracak. Lazım olunca kullanacağım. Şimdi e, şöyle bir elden tutup bir eli tek elle hem tutup hem yapabilecek miyim? Gördüğünüz gibi yaptım. Yani şöyle göstereyim. Şu anda lazer fişeğin içinden şöyle. Şu anda yardımcı olacak kimse olmadığı için. Hop.
Bundan şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi yanıyor arkadaşlar. Bu karanlık ortamda hemen hemen yani yüz metreye yakın aydınlatabiliyor. Daha yani yüz metrede nokta atış yapabiliyorsunuz. Ee, şimdi size sıfırlamayla alakalı durumlardan bahsedeceğim. Red dot sıfırlamayla için mesela. Şimdi arkadaşlar burası bu kadar. Şimdi tüfeğimin yanına gidip oradan red dot ayarlarını, ne için ayarlanır, kaç metre kadar ayarlamamız gerekir ondan biraz bahsedeceğim. Tabii ben de tam profesyonel bir atıcı değilim. Hobi amaçlı atışlar yaparım. Şimdi gidelim. Elbet size fayda olacağını düşünüyorum bu videonun. Devam edelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi L E D diyotlara bakıyoruz. Ee, pardon, lazer diyotlara. Bir önceki videoda sana L E D diyot demedim, lazer diyot dedim. Neyse, buraları geçelim artık, düzeltme yaparız. Google'a bir lazer diyot araması yapıyoruz. Hepsiburada nokta com'a bakıyoruz. Bakın birkaç site daha açalım. Fiyatlarını görelim mi? Hangisini almışız? İşte şu benim aldığım şunlar. Şunlar tam kapsülün giriş yerine uyuyor arkadaşlar. Bakalım şimdi şöyle ekranımıza. Şu anda gördüğünüz gibi şu, ben de beş voltluk almıştım. beş miliamper beş voltluk altmış iki lira arkadaşlar şu. Şu yurt dışı mı? Yurt dışından gelen daha farklı ürünler var. Bunlar artık daha pahalı. Bakmaya devam edelim. Şöyle bir ürün var, iki yüz altmış lira. Ama şu, evet arkadaşlar, benim aldıklarım şunun beş voltuna, mini beş volt dedikleri şundan. Şu mouse imlecinin gördüğü yerde. İşte kırk lira, elli liraya artık eğer işte hepsiburada nokta com'un sizde premium bir anlaşmanız varsa bunlardan ekstra sizden kargo ücreti de almayacak. Sonra bakalım, ürün bu. Birkaç siteye daha bakalım. Bunlar daha farklı bir şey. Videosunu izlediğimiz. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi yirmi bir lira. İşte diğer taraftan kargo ödeyip alacaksanız şayet bunu buradan yirmi bir liraya alıp kargo verdiğiniz zaman belki de toplam yetmiş liraya falan gelmiş olacak. Birkaç araştırma yaparsınız, daha uygun da bulabilirsiniz. Ben şöyle kısa bir gösteriş yaptım size. Tekrar şöyle bir alışveriş kısmına bakalım. Ee, şunlardan arkadaşlar, robotik dükkanda bakın arkadaşlar, şurada şuna bakalım. Şurada on iki lira bu sitede gördüğünüz gibi. Şimdi şunun şöyle resmini çekeyim. Zaten kablosunu görüyorsunuz. Kendinden kablosu da var. Sizin yapmanız gereken sadece şu kablonun şuralarını açıp dokuz voltluk pile, e, yapıştırıyor olmanız. Şu kısmı da dediğim gibi fişeğin tam kapsül kısmının tam merkez çapına birebir uyuyor. Yani en yanlış sokma ihtimaliniz yok. En ufak boşluk oluyor. Tam merkezlemiş oluyor.
Bunu bu şekilde yaptığınız zaman işte bir sonraki siz şimdi bundan sonraki diğer aşamaya geçiyoruz ve ben tüfeğime taktım, uygulamasını göstereceğim. Tam e, namlu ağzını sürüyorsunuz. Tekrar tekrar anlattım. Orada tekrar anlatacağım. Diyeceksiniz çok tekrarlıyorsunuz. Buraları hızlı bir şekilde geçebilirsiniz arkadaşlar. Çok da fazla beklememize gerek yok.
Arkadaşlar benim silah modelim bu. RANGER BULLPUP yirmi kalibre. Şimdi ben bunun Red Dot'unu ayarlayacağım. Bu Red Dot'u da bir otuz e, Decathlon mağazasından aldım. Deneyeceğim. Bakayım ne kadar dayanacak, nasıl kadar dayanmayacak. Onunla ilgili ekstra bir video hazırlayacağım arkadaşlar. O ayrı. Şimdi şöyle koyayım. E, tripodumu falan kurmadığım için bir yandan zorlanıyoruz. Şöyle kapatayım, aydınlatmaya çekeyim biraz, şöyle açayım açayım. Şöyle daha güzel görünüyor. Şimdi arkadaşlar ee, sol ön geç şöyle göreyim Red Dot'umu da. Şimdi biz bunu kaç metre ayarlayacağız? Ee, bu Red Dot'ların özelliğinde nokta kaçırmama, nokta sabitleme tarzı ayar özellikleri var. Atıyorum benimki elli metreye kadar bunu karşılıyor. Bazıları nokta sabitleme yirmi metrede falan oluyor. Yani ona göre ayarlamak gerekiyor. Normalde zaten bu tüfeklerle yapabileceğimiz atışlar bizim. Yani adamlar yok iki yüz metreden domuz vurmuş. İşte yüz elli metreden ayı vurmuş. Onlar biraz hikaye arkadaşlar, ironi. Yani vurulur mu? Vurulur, denk gelir. Binde bir denk gelir, vurursun. Yani bizim bunu ayarlamamız gereken mesafe elli metre. elli ile yetmiş metre uzun atışlar yapmak istiyorsunuz. Zaten bu saçma tüfeği değil. Slug namlu. Bunu da kurşun atmanız gerekir. Kurşun atmak için de zaten sıfırlama için de kurşuna çok gerek vardır. Onun dışında zaten saçmalar yayıldığı için tek nokta gitmesine çok gerek yok. Genelde kurşun ayarı yapılır. Ben bunu elli metreye ayarlayacağım ama benim şu anda evimin mesafesi elli metre değil. Ben bunu kaç metre karşı duvara koyacağım. İşte iki klik, üç klik üzerine doğru açacağım. Hani mesafe aldıkça kurşun aşağı düşeceği için sağ sol zaten onda sapma olmayacak. Orada da birkaç off sıfırlama atışı yapacağım. Lazerle ayarladıktan sonra normal red dot'la takıp kuru bir hedefe atıp yani aşağı yukarı üç dört atışta bu işlemi tamamlamış olacağım lazerden sonra. Eğer lazer olmasa ben bunu sıfırlamak için dediğim gibi en az iki kutu, üç kutu belki de fişek arayıcı, kurşun arayacaksınız. O da yani zaten bin dört yüz bin beş yüz liraya geliyor. Dediğim gibi şöyle bir malzeme, tekrar hep dediğim gibi dediğim gibi de gidiyoruz. Boş bir tane fişek kovanı, bir tane led diyot ve bir tane dokuz voltluk pil. Bunları buraya lehimliyorsunuz veya lehimletiyorsunuz. Bunu yapmak çok basit. Ya da elektrikçiye gitseniz sizi zaten ücretsiz bir şekilde yapar.
Bunun maliyeti yüz liraya geçmiyor arkadaşlar. kırk, yani yetmiş lira, elli lira civarında. Az önce zaten videoda siz de gördüğünüz kaç ne kadar olduğunu fiyatlarını, değişik değişik fiyatlar var. Ortalama biz buna yüz T L, yüz elli T L bandında diyelim. Yani sürekli de bu işle sıfırlama yapmaya atıp bir av bayisi değilsiniz. Bir tane tüfeğiniz var, işte bir de red dot aldınız. Onu sıfırlamak için de bin beş yüz lira vermek biraz e, bana işe kaçıyor açıkçası. Yani israf gözüyle görüyorum. En azından böyle bir şey yaparsınız, bir yerde dursun, kenarda bir yerde dursun arkadaşlar. Sıfırladıktan sonra bakarsınız ileride başka bir tüfek veya başka bir dürbün alırsınız, yine kullanırsınız. Ama zaten poligon atıcısınız ya da poligon işletiyorsunuz veya av bayisiniz. Zaten profesyonel ekipmanlarınız elinizde oluyor. Onunla istediğiniz red dot'u sıfırlar, müşteriye verirsiniz. Şimdi bir sonraki aşamaya geçelim ve sıfırlama işlemlerini yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar koyu şeklimiz böyle. Şöyle pili taktım. Namluya sürdüm fişeğimi. Ve ışığı görüyorsunuz karşıdan. Şimdi red dot'umu da şöyle gösterebilir miyim bilmiyorum. Red dot'un ışığı şu anda, red dot'un ışığı da görünüyor arkadaşlar. Şimdi o iki ışığı karşı duvarla birleştireceğim. Ondan sonra size bir video çekeceğim. Şu da red dot ayarlama tuşum. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, ben şimdi karşı duvara göre ayarladım. Şu anda e, kameramda karşı ışığı göremiyoruz ama ben karşıdaki bir tane şu perde topuzunu işaretimi aldım ve red dot'umu da şöyle gösterebilir miyim de bakalım. Red dot'umu da şöyle göstereyim. İçine gösteremiyorum nedense arkadaşlar. Şöyle yapayım. Şu anda noktayı görüyorsunuz, karşı siyahlık. Ee, şu anda lazerimin ışığı doğru geliyor. Alttan bakınca siz göremiyorsunuz. Karanlıkta ben biraz olsun görüyorum. Ve karşı duvara göre ayarladım. Şimdi benim mesafem şu anda nereden baksan benim karşı duvar, duvar seksen, e, şöyle pardon. Şimdi nereden baksanız benim şu anda karşı duvarım e, sekiz metre falan maksimum. E biz bunu elli metre ayarlayacağız. Şu anda benim bu ayarladığım hemen hemen yani otuz metrede falan nokta atışı yapar ama elli metre biraz aşağı düşme yapabilir. O yüzden şu benim e, red dot'un şey var. Her klik atıyorum işte on metrede iki buçuk santim veya iki santim ya da bir santim ya da yarım santim kurşun sapmasını denk gelir tarzında ayarı var. Katalogdan ona bakarak ayarını yapacağım ben.
Ee, Red Dot'u da başarılı olursa gerçekten çok uygun aldım ve çok kaliteli görünüyor Decathlon'un Red Dot'u. Ee, bu hafta sonu kullanacağım bunu arkadaşlar. Size bunu anlatacağım. Bu sarsıntıda herhangi bir şekilde ayar bozulmazsa ve düzgün çalışırsa tamamdır demektir benim için. Ee, şöyle konuyu toparlıyorum arkadaşlar. bin beş yüz liralık e, dürbün sıfırlama lazeri yerine biz kendimiz lazer yaptık. Boş kovan aldık, bir tane lazer led diyot aldık ve bir tane pille biz bu işlemi yaptık. Red dot'umuzu sıfırladık. Şu anda test atışları videosu ayrı gelecek arkadaşlar. Bunu sıfırlama videolarını ayrı göstereceğim size. Yani tekrar bakıyorum kısaltma var mı diye. Şu anda red dot tam şeyin altına geliyor. Lazer de onun altına geliyor. Yani şu anda birebir doğru görünüyor arkadaşlar. Ben birazcık daha iki klik kaldıracağım bunu. Ona göre atış yapacağım. Ya da bir klik veya bunu şey e, ya da siz söyleyin. Bunu atış sırasında da düzenleyebilirim. Şöyle atış zamanında da yapabilirim. Birkaç kez deneme yaptım arkadaşlar. E, püf noktası şu. Tamamen namlu ağzını sürüyorsunuz. Tamamen sıkı oturduğundan emin oluyorsunuz ve o zaman aynı yere denk geliyor dürbünle şeyle. E, şu anda benim için bakıyorum. Şöyle sabitleyeyim. Tekrar bakayım. Ya şu anda benim için arkadaşlar ayarı güzel. Ben bunu hiç bozmayacağım. elli metre atışı falan yapıp orada deneyeceğim. Sağa sola ufak ufak kaçma olursa atıyorum bir beş on kurşunda biz bu işi tamamlayacağız arkadaşlar. Kolay gelsin.